Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bugün bir oyun oynayacağız. Çok güzel bir oyun. Tabii ki de içinde Wilson var. Bakın Wilson, burada bir tane Wilson var arkadaşlar. Hemen Lonik yazıyor. Ben bu oyunu biliyorum. Oynamıştım. Aa, bir de yazıyor. Evet. Tamam. Başlıyoruz. Uyanarak. <laughs> Ay, ay bacağım. Bacaklarımız. Dur şuna bakalım dolabımıza. El yazıyla yazılmış. Okumamıza gerek yok. Ses bayağı açık. Ay. Açım. Ay. Orada. Çabuk orada, orada, orada bak. Oradaydı, oradaydı. Görmedim sanma. Oradaydı. Oradaydı, oradaydı, oradaydı. Bak gördün mü? Bak şu Himik yazıyor. Burada Himik falan bir şeyler yazıyor. Himik. Ne diyor? Get new yani demek istiyor ki arkadaşlar. Yani buradan yardım alabilirsin. Reklamlar diyor. Gerek yok abim. Ses yapmadan. Siz de görüyor musunuz onu? Dur.
Tek korner Guini dakika 5. 1-0 öndeler.
Bu nasıl?
Pedro.
Bunu çarpılmış biz en iyisi bulaşmayalım. En iyisi biz bulaşmayalım. Bulaşırsak abi yani direkt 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 uyuruz arkadaşlar. Kapan kurdu, kapan kapan. Bak kapan diye ses geldi. Ton diye ses geldi. Ton diye ses geldi. Oo, alt kata girmiş. Baba kapan. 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 Bak şurada da var. Dur oğlum. Bu da ikincisi belki bir gün yarın tıpış tıpış çekerim arkadaşlar. Tıpış tıpış çekeriz arkadaşlar. Gitsin. Aa, biz varız. Wilson. Wilson. Yeterince ses yaptık. Yer baba üstüne düşmüş ya. Üstte o gidiyor. Üst kata çık. Bak kapan var diye yakalanmayayım diye. Bak. Pis. Geliyor flash. Flash. Flash geliyor, flash. Çabuk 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 çabuk, beni görmedi, beni görmedi, beni görmedi, gelmedi, görmedi. Şu an kaç olmuş? 5 dakika olmuş. Abi çabuk çabuk. Bak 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 bak. Abi. <laughs> Dur.
Attila Szalai. Gustavo Henrique.
Serdar Aziz. Osayi Samuel.
Wilson.
Osayi Samuel.
Wilson. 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 Wilson.
Serdar. Şimdi gönderdi Pedro'ya doğru. Geçmedi Truffert. Geriye.
Banyoya giriyor. Bak banyoya girdi, o oradaydı. Kapan kuracak yine. Kapanını. Banyoda onlar bir şey koyuyor bak. Koyuyor. Bak oradaydı bak şurası şu kapı var ya. <coughs> Kapıya ne oldu, çarpılmış. O reis oradaydı. Hello Reis oradaydı. Hello Reis oradaydı arkadaşlar. Hello Reis. Hello Reis. Hello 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 Reis. Hello Reis. Kaç! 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 Gir! Gir gir gir, görmedi görmedi beni. Arkadaşlar burada bırakalım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yeni videoda görüşmek üzere. Bye bye.